Bayram heyecanı tüm Balıkesir'i sardı ve sokaklar doldu taştı. Bakalım Balıkesir esnafı ve vatandaşlar bayram hazırlıklarını tamamlayabildiler mi? Siz de çalışıyorsunuz, evde bekleyen aileniz var. Siz hazırlıklarınızı yapabildiniz mi?
Evet, yaptık. Çocuklarımızın bayramlıklarını aldık. Tatlarımızı aldık. Hazırız yani bayrama. İhtiyaçlarımızı karşıladık. Durumumuz çok iyi elhamdülillah. Yemeğimizi kazanmaya çalışıyoruz. Tezgahımızı açtık buraya. Yani herkes bir alışveriş derdinde. Biz de rızkımızın derdindeyiz.
Bütçenize uygun bir şeyler alabildiniz mi istediğinizi peki?
Alamadım. Çok pahalı, her şey çok pahalı. Çok yani geçmiş zamanlara göre her şey çok pahalanmış. Ama elimizden geldiği kadar kendimizi zorladık, borca girdik, aldık.
İyi bayramlar diliyoruz şimdiden.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Süper gidiyor, süper. Daha huzurluyuz, daha mutluyuz. Ahmet Başkan da geldi. İnşallah her şey daha iyi olacak bundan sonra. Umutluyuz. Mücadele ettik, kazandık. İnşallah iyi olur.
O zaman sizin için ikinci bayram mı bu?
Tabii tabii, ikinci bayram çok mutluyuz. Hala zafer sarhoşuyuz diyelim. Öyle söyleyelim yani. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Alışverişi, hazırlıklarınızı yapabildiniz mi?
Yaptık çok şükür ya. Devam. Daha da iyi olur inşallah. Umudumuz o. Gelecekten. <laughs> Sağ ol.
Evet, bayrama az bir süre kaldı. Nasıl gidiyor?
Şu anda satışlarımız hamdolsun iyi gidiyor ama şu anda yani fazla bir kalabalık yok, inşallah olur. Yani ümidimiz bu yönde.
Siz yapabildiniz mi bayram hazırlıklarınızı peki? Çalışıyorsunuz bir yandan da.
Bir yandan yapıyoruz, evet, şu anda firmalar mal yollamıyor, toptancılar zam olacağı için tekrardan. O yüzden biz de ne kadar alabildiysek o kadar aldık. Eksiğimiz var ama kendimizde olanı satmaya çalışıyoruz inşallah.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, sağ olun.
Kolay.
Geldik buraya İstanbul'dan.
Nereden geldiniz? Aile ziyareti.
Evet, büyüklerimizin yanına geldik.
Ramazan'ın vazgeçilmezi Osmanlı macunu nasıl gidiyor işler?
Ramazan'ın vazgeçilmezi olarak biliniyor ama ekonomiden dolayı malum şartlardan, başımızdaki işte önderlerimizden, liderlerimizden dolayı vazgeçilmez duruma geliyor macun. Kadın geliyor, ne kadar diye soruyor. Kadına utanıyorum, fiyatını söylemekten çekiniyorum. 50 TL diyemiyorum. Normalde benim kazancım yok. Ben Manisa Akhisar'dan geliyorum. İşimiz muhabbet 700 lira mazot yakmışım. Ne bileyim benim masraflarım sağ sol derken kaça satacağım bunu, kaç para eve getireceğim. Biz de çoluk çocuk bakıyoruz. Malum başka işim yok. Ek işim de değil. Sadece ben bunu satıyorum. Yıllardan beri memleket memleket işte Manisa'mıza ait olan bu lezzeti halkımıza tattırmaya çalışıyoruz ama halkımız tatamıyor <laughs> ne yazık ki.
Eski bayramların tadı yok mu o zaman?
Yok, inan gerçekten yok. Ben küçücüktüm o zamanlar, hatırlarım işte. Amcalarımız, abilerimiz. Bolluk bereketlik vardı, böyle diyebilirim yani. Şimdi ne bolluk, ne bereketlik, ne huzur. Malum zaten ekonomi en başta olmak üzere en büyük huzursuzluklardan biri. Parasızlık efendim. Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin, hayırlı İşler.
Sağ
Hazırlıklar normal.
Yapabildiniz mi alışverişinizi?
E işte. Yani
Bütçeler nasıl? Fiyatlar nasıl?
fiyatlar uçuk, aşırı uçuk.
Hı hı.
Yani bu Türkiye'de böyle. Bir tek burada değil. Maalesef bir önlem de yok, alınamıyor. Bakalım hayırlısı.
Peki eski bayramları soralım. Eski bayramlarla şimdiki bayramlar sizce nasıl?
Ya tabii eski bayramlar daha iyi, daha güzel. Şimdiki bayramlar sanki böyle bir şimdikiler yani kıyaslanmaz. Şimdikiler daha sahte kalıyor. Daha çok insanlar bayramı bayram olarak değil böyle tatil olarak değerlendiriyor. Yani bayramlar tabii tatil değil sonuçta. Akraba eş dostu ziyaret etme şeyi. Böyle olmamalı yani. Yani bu kadar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bayramda bugün Bismillah dedik.
Yoğunluk, kalabalık bugün başladı.
Yoğunluk, kalabalık bugün başladı. Çoğu Balıkesirli de Körfez'e gitti. Yani Körfez'e gidenler de şu anda biraz %40'ı Balıkesir'de. Yani yarısı da Körfez'e gitti ama çok memnun musun derken o kadar memnun değiliz. Rabbimize şükürler olsun gene. Veren de Rabbim, alan da Rabbim. Ama Allah'ımıza bu bin şükürler olsun.
Peki sizin hazırlığınız nasıl gidiyor? Yapabildiniz mi hazırlık?
Çalışıyoruz güzel kızım, çalışıyoruz. Ekmeğimizi alıyoruz. Kimseye muhtaç olmuyoruz. Allah kimseye muhtaç etmiyor. Sen mücadele edersen, gayretini gösterirsen kimseye muhtaç olmaz. Yeter ki mücadeleni göster. Yani sen şimdi evde oturursan, Rabbim bana verirse, kahve köşesinde olursan, dedikodu yaparsan ne olur? Hiçbir şey olmaz.